Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün After Effects'te güzel bir animasyon yapacağız. Buradan New Composition diyerek yeni bir proje oluşturuyoruz ve ok tuşuna basıyoruz. Üst sekmeden T harfini seçip yazımızı yazıyoruz. Yazımızı yazdıktan sonra Align sekmesinden yazımızı ortalayalım. Hemen taşıma aracını seçelim. Buradayken New Solid diyelim. Yeni bir solid oluşturalım. Solid'imizi alta alalım. Buradan bir kopyasını oluşturalım yazımızın. Hemen Efekt panelinden CC Composition var. Onu alalım. Üstteki yazımızın üstüne bırakalım. Buradan Solid'i seçelim. Ve şuradaki tiki de kaldırıp değeri 0 yapalım. Efekt paneline gelelim tekrardan. CC Particle World System var burada. Particle System 2 pardon. Var. Particle System 2 alalım. Üstteki yazımıza bırakalım. İmlecimizi birazcık kaydıralım. Evet, particle'larımız burada. Şuraya gelelim. Oku tıkladık. Şurada position var. Şunu başa alalım. Position'a bir tık atalım. Şuradaki noktaya tıkladığımız zaman çıkıyor zaten. Bakın bir T harfi çıkıyor. Bunu animasyonumuzun başlayacağı en başa bıraktık. İmlecimizi 2 saniye kadar götürdük. Tekrar geldik buraya tıkladık. Bu kez sona götürüyoruz. Şimdi izleyelim bakalım. Evet, güzel. Fakat animasyonumuz gördüğünüz gibi kalıyor bakın. Yani partiküller kalıyor, gitmiyor. Onu da yok edeceğiz tabii ki. Şimdi partiküllerimizi düzenlemeye geldi. Partiküllerin boyunu, şuradaki boyunu yazıya göre ayarlayabiliriz. Şöyle gelelim. F harfinde dursun. Altta şu radius değeri var. Şunu şöyle yaparak bakın partiküllerimizin boyunu yazıya göre ayarlayabilirsiniz. Açılıyor, kapanıyor. Bakın.
Yazıya göre ayarlayabilirsin. Ben F harfine göre ayarlayacağım. Bu kadar. Bakalım şimdi. Bu kadar yeterli sanırım. Evet. Şöyle bakalım şimdi. Evet. Bu kadar yeterli. Burayı kapatıyoruz. Burayla herhangi bir işimiz yok. Alttaki alt tarafı açıyoruz. Zaten bütün olay burada kaynaklanıyor. Burada partiküllerimizin boy şeyini ayarlayacağız. Yani şeklini ayarlayacağız. En üstten velocity değerini şöyle yapıp açılıyor, kapanıyor. Bakın arkadaşlar, şöyle yaptığım zaman siz bunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu ayarda bırakacağım. Şu ayarda bırakacağım. Bu ayar benim için iyi, güzel. Hemen alttaki ayara geçiyorum. Bakın sağa sola götürüyorum, sağa sola götürüyorum. Şu ayarda benim için iyidir. Hemen alttaki ayara da gravity var. Şöyle yap. Yukarı aşağı alabiliyoruz onu. Şöyle iyidir benim için. Hafif kısalım şöyle. Evet. Buradaki ayarlarla oynayabilirsiniz. Şurada bir seçenek var. Şuraya tıkladığımızda alttaki şu direktini seçiyoruz. Bunu seçelim. Gravity yukarı doğru kaldıralım. Birazcık da partiküllerimizi birazcık daha yukarı kaldıralım. Arasını hafif açalım şöyle. İzleyelim. Bence güzel oldu. Evet, çok güzel oldu. Burayı kapatalım. Burayı açalım. Hani demiştim ya, partiküllerimiz kalıyor. Şöyle yaptığım zaman partiküllerimiz burada kalıyor. Kalmaması için şuradaki kutucuğu işaretlememiz gerekiyor. Kutucuğu işaretledik. Şimdi izleyelim. Evet, tam yazımızın başlangıç ve bitişinden itibaren partiküllerimiz kayboluyor. Güzel. Şu rengi de seçelim. Şu rengi beyaz yapalım. Kırmızıyı da beyaz yapalım. Şimdi izleyelim. Güzel bir görüntü oldu. Şimdi bu yazımızı kaybedeceğiz. Bunu nasıl yapacağız peki? Alttaki yazıyı seçiyoruz bu kez. Şurayı kapatalım. Bu efektimizi kapatalım. Bu efektlerle işimiz yok. Şu alttaki yazıyı seçiyorum. Efekt paneline geliyorum. Linear Wipe yazıyorum. L N Linear Wipe hemen altta çıkıyor. Bunu alıyorum. Alttaki oluşturmuş olduğum kopya yazımın üstüne bırakıyorum. Üstteki yazımın efekt panelini açmak için U tuşuna basıyorum. Efekt keyframe'leri şu anda görebiliyorum. Neden keyframe'leri görüyorum? Çünkü buradaki linear wipe'in keyframe'lerini de ona göre ayarlamam lazım. Yukarıda buradaki turbulence kompozisyon ne var artık neyse onu tıklıyorum buradayken, en baştayken. Buraya geliyorum. Bitiş noktasında duruyorum. Bitiş noktasında duruyorum. Bunu %100 yapıyorum. Ve şu altta feather var. Yumuşak, yani yumuşak geçiş. Burada sert geçiş var. Bakın şurası sert geçiş. Sert. Şurayı yumuşatacağım ben. Burayı 50 yapıyorum. 50 yaptığımda daha bir yumuşak geçiş oldu. İzleyelim şimdi. Evet. Çok güzel bir animasyon oldu. Bir daha izleyelim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda da particle effect yaptık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.